Selamun Aleyküm. Ben Remzi Güldağı. Konya Bozkurt Sorkun Köyü'nden herkese iyi günler, hayırlı günler. Allah hastalara şifa versin. Ölenlere Allah rahmet eylesin. Kanalıma şöyle bir video çekeyim dedim arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Bura bizim köyümüz arkadaşlar. Böyle yavaşça bir gezelim bakayım. Burada bizim Kızılçal Mahallesi minaresiyle birlikte. Burada bizim evimiz. Buralarda da çocuk sesleri gelir ama nece bunları bakalım bakayım. Evet. Ne yaparsınız? Okul yok mu sizin?
İyi şeyler yaparız, uğraşırız.
Oynaşır mısınız? İyisiniz vallahi. Okul yok mu?
Yok. Yok ya.
Niye? Canlı derste mi yok?
Ha? Canlı ders vardı da kaçırdık.
Ne diye kaçırdınız hem?
Ayım ben bilmiyordum. Yapamadık.
Ne diye yapamadınız?
Bize gelmiyor bazen.
Ana.
Buraya giremiyor. Baban da baktığında yoktu.
Aman derslerinizi kaçırmayın bakayım ya. Nasıl okullar?
Muhteşemmiş.
Özlediniz mi?
Özledik.
Ciddi mi dersiniz?
Ya böyle bir şey anlamıyoruz ki canlı dersten ya.
Canlı dersten anlamıyorsun usta ya. Niye?
Okulu açsınlar. Yıka yok sen yap bakayım.
Çocukluk gibi var mı arkadaşlar? Biz sizin gibiyken de çalışırdık lan, siz vallahi hiçbir şey umurunuzda değil usta ya.
Ayem biz geçen çoyda gittik. Davayı bögödük yağmurlu günde.
Öyle mi? Davarın önüne mi gittiniz?
Davay bölünmüş.
Yok ya. Ulan.
Bekle,
Zaten kaybetmişler işte, Hüseyin abinin videosunda görürsün.
Ha, o videoda mı la?
Hı hı.
Ulan onu izledim ben. Köpek de başında kalmış değil mi?
He işte.
O kadarlık izledim canım ya.
Orada da getirdi kız.
Bir üşüdük, bir üşüdük.
Gece mi geldiniz de?
He, biz de oradaydık.
Öyle mi ya? Kızılçal bölgesi arkadaşlar bura.
Yanına yat gittik be. Üşüdüğümüze.
Neyse ben şöyle yukarı doğru bir gideyim de.
Çık, iyi ol.
İyi mi olur hem yukarıları bir çekeyim bakan şöyle. Bayağı bir bulutlu. Yağmur havası arkadaşlar. İnşallah bol bol yağar da kuraklıktan kurtuluruz ya. Baksana yayla tarafı bayağı karardı geliyor arkadaşlar.
Manzaraya bakın be. Vay aslanım vay be. Orta Mahalle, Çolaklar Mahallesi. Aşağı Sorkun. Bu da bizim emektarımız, minibüsümüz. Yukarı yanımızda hemen yolun üstünde çamlar dikili arkadaşlar. Bir de oralar gezelim de. İşte burası yol. Manzara mükemmel yani anlayacağınız. Gördünüz değil mi arkadaşlar? Bu çamlar daha 4-5 sene oldu dikileli. Maşallah maşallah. Oksijen var, enerji var, hayat var, orman var. Benim evim olduğu yer bura arkadaşlar işte. Manzara mükemmel. Şu dört ağaca var ya, öyle bir ağaç ev olur ki. Yeni de yıktık ama şunlara başına bir hazır. Köşkü de hazır, yeri de hazır. Buradan her taraf seyrediliyor arkadaşlar ya. Manzara mükemmel değil mi? Ya.
Manzara mükemmel arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Çay demleyeceğim, buraya oturacağım. Şöyle aşağılara doğru seyredeceğim ya. Baksana da bir manzaraya. Arkadaşlar bir zamanlar ben şurada kahve dükkan vardı benim. Tam şu elimi gösterdiğim sarı binanın altında 15-16 sene dükkan kahve çalıştırdım. Dükkanı kahveye kilitlemezdim ben, açıverirdim. Açık koydum, herkes ihtiyacını alır giderdi. Benim meslek çok olduğuna çay demlerdim sabah 3-4 demlik. Bir giderdim yaylalara. Adam der bana bir geçi kesiyor, bir geç al gel derdi. Biri kimileri derdi inek var satılacak derdi, oraya giderdim. Kahveyi dükkana koyuverirdim. Fırıncı ekmeğe gelir kordu. Sabah alakaranlık herkes ihtiyacını alır giderdi. Parayı koyan koyardı, koymayan sonra verirdi. Veren vermeyenler de oldu. İşte bu dünyanın işi arkadaşlar. Ölümlü dünyada iyilikten iyi bir şey yok yani. Ama biz böyle günleri çok yaptık, çok gördük. O zamanlarda yokluk vardı, kıtlık vardı. Ekmek alamayan vatandaş vardı. Çarşı ekmeğini bilmeyen vatandaş vardı. Ne günler be. Şimdiki zamanla o zaman da çok değişti ya. O zamanlarda gerçekten bir çarşı ekmeği alacağız diye köyden Bozkır'a 3 saat yayan giderdik. 4 saat orada Bozkır'dan çarşı ekmek alırdık, yayan köye gelirdik ya. Allah'ım ne günler gösterdi be. Şimdi adam eskilerden bizim zamanımızda herkesin evinde 20 çuval, 30 çuval buğday olurdu. Şimdi bir çuval buğday alan bile olmayı verdi ya. Herkes kiminin evinde varsa bir çuval unu var. Yoksa pazardan un alıyor. Remzi bana bir 25 kilo un alıver diyorlar. Ekmek eyliyorlar bir. Ayda yılda herkes hazır ekmek peşinde şimdi arkadaşlar. Şimdi herkes pazar ekmeği yiyor, yani çarşı ekmeği dediğimiz. Çoklar ekmek de eylemiyor. Demek ki dediğimiz gibi ne günler gördük be. Allah'ım o günleri bir daha göstermesin. Şimdi her şey günlük, gülistanlık, bola, derin yiyip içiyoruz arkadaşlar.
Ben o zamanlarda yalnızdım. Orada kayvenin üstünde oturuyordum ama sabah ezanından sonra ekmek gelirdi. Dere diye bir kasaba vardı. Oradan geliyordu. 200-250 ekmek gelirdi oraya. Dolap para orada adam. Herkes üçer beşer alır giderdi ekmeğini. Ben de 8 gibi kahveyi açardım. Çay demlerdim. Zobayı yakardım. O zamanlarda kahveden müşteriler gitmezdi ya. 12'de bir de dayı gidin haydın ya sabah gene açacaksın kahve derdim de. Oyun oynarlardı ya, gitmezlerdi. Üstlerinden kapıyı küçüklerdim. Çoğu rahmetli oldu, Allah rahmet eylesin. Adamlar gece pencerelerden çıkarlar giderlermiş ya. Şimdi kahveyi unuttu arkadaşlar. Aşağı yukarı bak, bu hastalık geleli bir sene oluyor. Allah'a şükür şimdi tertemiz. Ama sohbet muhabbet yeri ayrı yani. Kahveye gideceksin, gezeceksin, tozacaksın, ayaklayacaksın. Masalarda 3-5 kişi sohbet etmek daha bir bambaşka arkadaşlar. Şimdi ben sabah ezanından sonra kalkıyorum. İnan ki işin çokluğundan ne zaman akşam olur, ne zaman sabah olur, inan bilmiyorum yani. Ona göre hani çalışıyor. Çalışmak adama sağlığın sıhhatin olduktan sonra adama dokunmaz. Ama Allah yeter ki hastalık vermesin kimseye, bütün Müslüman alemine. Sağlık, sıhhat versin. Bunu diliyorum ya. Bir hasta oldu mu üzülürüz tabii, kim olursa olsun. Arkadaşlar, umarım beğenirsiniz. Abone olursunuz. Bol bol ben size böyle bazen ara sıra sohbet edivereyim. Nasıl gün geçirdiğimi söylerim. Hayattan memnun muyum, memnun değil miyim söylerim. Ama Allah'a şükür hayattan memnunum. Sağlığımız, sıhhatimiz yerinde olduğu müddetçe çalışacağız da, yatacağız da, gezeceğiz de, tozacağız da. Ama ben şunu söyleyeyim ki Benim 4 tane çocuk var. 2 tanesi kız. Kızları çıkardık. Ev verdik yani. 2 tane oğlum var. Biri Hüseyin 20 yaşlarında, bir tane Yusuf var 10 yaşlarında. Bir gün böyle toplanıp da bir pikniğe gitmiş değiliz. Bizim pikniğimiz nere biliyor musunuz arkadaşlar? Evimizin işini, ağrımızın işini bitiriyiz. Gelenle gidenle böyle misafirlerle evimizde yemeğimizi yeriz, çayımızı içeriz. Bizim pikniğimiz, dinlenmemiz bu ya. İşimizi gücümüzü görüyoruz. Ondan sonra elimizi ayağımızı yıkar şöyle temizce sohbetimizi, muhabbetimizi yaparız. Bizim pikniğimiz budur. Bir kere daha çorumla çocuğumla ben pikniğe gitmiş değilim yani. Herkes gider sağa sola ama biz öyle değiliz arkadaşlar. Bizim Allah'a şükür gidecek, gelecek yerimiz de çok. Öyle pikniğe öyle bir heves etmeyiz. Bol bol Sorkun'u izlettim arkadaşlar size. Daha çok videolar atacağım Allah izin verirse. Şu karşıya giden orada yol gidiyor bakın. O yol Bozkır'dan çıktığınızda Çağlayan çat var. Oradan dere var. Dereden Sorkun'a geliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz işte Sorkun aşağıda. Oradan yukarıdan bak yol gidiyor böyle. O yol Karacasar'a doğru gidiyor. Karacasar'dan Aygır. Aygır piknik alanına doğru. Orada yazın yerine göre 500 araba, 1000 araba oluyor yani. Böyle ona göre kalabalık oluyor. Acayip güzel yerler var oralarda. Merisi alanı dediğimiz yerler. Gerçekten yazın ilerinlerin içinde su pınarları çıkıyor böyle. Akıyorlar, coşturuyor böyle sularımız. Yağmur da hafif hafif çilemeye başladı. Şu anda ver Allah'ım ver. İnşallah hayırlısıyla yağar.
Arkadaşlar izliyorsunuz, sağ olun, Allah razı olsun ama biraz bu kardeşinizi beğeni yapın şöyle bir. Umarım iyi bir yerlere geliriz. Sizler de sağ olun, Allah razı olsun, destekliyorsunuz. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Allah razı olsun. Bütün hastalara Allah'ım şifa versin. Ölenlere Allah rahmet eylesin. Borçlara ödeme kolaylığı versin. Haydi kalın sağlıcakla. Allah'a emanet olun.